Süper Lig devi Fenerbahçe'de transferde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertliler kadroya bir kanat oyuncusu takviyesi yapmak isterken gündemine ise Leon Bailey'i aldı. Aston Villa'nın Jamaikalı futbolcu için istediği bonservis bedeli ise belli oldu. Jose Mourinho yirmi sekiz milyon euroluk yıldızla konuştu, imzayı attı geliyor. F E N E R B A H Ç E D E N sağ kanat çıkartması. J O S E M O U R I N H O yirmi sekiz milyon euroluk yıldızı ikna etti. Fenerbahçe'nin Aston Villa'da forma giyen Jamaikalı sağ kanat oyuncusu Leon Bailey'i transfer etmek istediği iddia edildi. yirmi yedi yaşındaki oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi yedide bitiyor ve piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro. Bailey için İngiliz temsilcisinin ise otuz beş milyon euro bonservis bedeli istediği de vurgulandı. Portekizli teknik direktör Jose Mourinho'nun ise devreye girdiği ve yıldız oyuncuyu ikna ettiği ifade edildi.